Elif'in mutfağından herkese merhabalar. Bugün sizlerle Hatay'ın harika lezzetlerinden biri olan lokum gibi pişmiş etiyle belen tava tarifini paylaşmak istiyorum. Güveç kabımızın içerisine beş yüz gram dana kuşbaşı eti alalım. Ben bu sefer dana eti kullandım. Sizler dilerseniz kuzu eti kullanabilirsiniz. Hatta o şekilde çok daha lezzetli olacaktır. Bir adet orta boy kuru soğanı yemeklik olacak şekilde doğrayalım. iki üç diş sarımsağı ince ince doğrayalım. bir adet kapya biberi küçük küçük doğrayalım. iki adet sivri biberi de yine küçük küçük doğrayalım. üç adet orta boy kabukları soyulmuş domatesi küçük küpler halinde doğrayalım. Doğradığımız sebzeleri fırın kabındaki etin üzerine ekleyelim. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz, bir çay kaşığı kadar pul biber, bir çay kaşığı kadar kekik, yarım çay kaşığı kadar karabiber ekledim. Tüm malzemeleri elimizle iyice karıştıralım. Ve üzerini düzeltelim. Üzerinin sosu için bir bardak sıcak su, bir dolu yemek kaşığı domates salçasını ekleyip eriyene kadar karıştıralım. Sosumuzu yemeğin üzerine gezdirerek dökelim.
Yaklaşık yüz gram kadar küçük küpler halinde doğranmış tereyağı üzerine yerleştirelim. Etiniz yağlıysa tereyağı kullanmanıza gerek kalmayacaktır. Bir adet yağlı kağıdı ıslatarak avucumuzun içerisinde buruşturalım ve fırın kabının üzerine yerleştirelim. iki yüz derecelik ısınmış fırında orta gözün bir alt rafına yerleştirelim. Yemeğimizi pişmeye bırakalım. Ara ara üzerindeki kağıdı alarak bir iki defa yemeğimizi karıştırıp pişirmeye devam edelim. Ben bir defa karıştırdım. Üzerine tekrardan kağıdı yerleştirerek pişirmeye devam edelim. Toplamda bir saat yirmi dakika pişirdim. Yemeğimizi fırından alalım. Dilerseniz pilavla birlikte sıcak sıcak servis edelim. Videoda da gördüğünüz gibi lokum gibi pişti. Yapımı pratik ve çok lezzetli bir yemek oldu. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Videomu buraya kadar izleyip beğendiyseniz beğeni, yorum ve paylaşımlarınızla bana destek olabilirsiniz. İlginiz için ve özellikle videomu sonuna kadar izlediğiniz için teşekkürler.